Meryem. Meryem yanlış yere koydun Meryem.
1 lira lazım sağ ol.
2.
2 2. 2 lira ya.
2 lira lazım.
Çık oradan Ahmet abi. Dur gel al kızım al. Al. Meryem al. Ha. Arsa nereye gitti?
Meryem. Sen niye verdin parayı?
O her şey
Meryem hadi at, at kızım.
yanlış yerden atıyor lan.
Yukarıdan at, yukarıdan at. Şuraya koymalısın. Koy. Çevir. Bakalım şeker gelmiş mi Meryem? Şu kutunun içine bak. Kutunun içine bak Meryem. Kutunun içine bak. Aa geliyor Meryem. Evet geldi. Aa, kırmızı bir şeker. Bana mı verdin Meryem? Yeter kızım yeter.
Çek. En son bir resim çekiyor. Meryem'e bak.
Meryem. Efendim. Bitti. Meryem bana bak, Meryem bana bak. Meryem.
Al bir daha at kızım.
Meryem parayı nereden atıyordun? Hayır oraya değil.
Hayır kızım üstten. Üstten.
Yukarıdan atmalısın.
Yoruldu kızım, çok yoruldu. Para atmaktan.
Bir tane daha at. Evet. Yeşil düğmeye bas Meryem. Evet geliyor. Bak gördün mü Meryem oradan nasıl çıkıyor? Bu sefer hangi renk geldi? İlki kırmızıydı. İkincisi yeşil mi geldi?
Hayır.
Ali Aras'a ver onu.
Turuncu.
Aa bu yeşil değil ki, turuncu Meryem. Bunu Ali Aras'a verelim mi? Hadi Meryem birini Ali Aras'a ver. Hadi biri senin biri Ali Aras'ın.
Ay at. Atma olmaz abi.
Tamam.
Ali Aras.
Ali Aras bak Meryem. Ali Aras bak Meryem sana ne veriyor?
<laughs> Ali Aras, şeker ısıracaktın. Meryem'in elini ısırdın.
Kızım karışmaya geliyor.
Meryem ağlama. Meryem elleri şeker kadar tatlı olduğu için elini ısırdı kızım. Tamam tamam. İsteyerek yapmadı Meryem. Ali Aras bak ağlattın Meryem'i, gördün mü? Ali Aras. O zaman biz de Ali Aras'a şeker vermeyiz. Tamam. Tamam, sen kendi şekerini ye.
Al.
Sen kendi şekerini ye. Koy ağzına.
Koy ağzına.
Meryem. Meryem hadi sen şekerini ye. Hadi sen şekerini ye. Hadi Meryem ah. Çok mu acıyor elin? Oo, hasta oldu benim kızım. Ali Aras'ın hiç umurunda değil.
Sonra bunlar da ayarı.
Şimdi orada gözlerinizi kapatın, tamam mı? Elimdeki metre sakızları saklayacağım. Kim bulursa o yiyecek, tamam mı? Hadi bakalım. Saklayacağım, bakmak yok, tamam mı? Hadi bakalım nereye saklasam burunları. Bir tanesini şuraya saklayayım. Bir tanesini şu köşeye saklayayım. Ay. Şöyle üstünü de kapatalım. Bir tanesini de buradan kayınca görsünler. Tam üstünü de kapatalım şöyle. Tamam çocuklar, hazır. Başlayın. Hadi bakalım. Meryem nasıl geliyorsun? Ay bu çocuklar ters kayıyor. Ay nasıl kayma böyle ya çocuklar. Hadi bulun bakalım, bulun bakalım. Nerede bu metre sakızlar? Hadi kim bulacak? Hile yapmadınız değil mi? Nereye sakladığıma baktınız mı? Meryem, Meryem çok sıcaksın kızım. Wow Meryem işte o senin oldu. Ay, sen de pembeyi buldun. Hadi bakalım. Aa Meryem hayır hile yapıyorsun. Onu Ali Aras buldu. Ver bakalım ver. Meryem hayır ama onu Ali Aras buldu. Meryem olmaz. Ver bakalım ver. Ha ama Ali Aras buldu. Ne yapalım kızım olmaz. Bak Ali Aras diğerini de bulacak hadi. Hadi sarısını da bul anneciğim. Hadi bakalım diğeri nerede acaba? Çok soğuksunuz çocuklar, orada değil. Soğuk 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 soğuk. Soğuk. Ali Aras sıcak, Ali Aras çok sıcak. Ali Aras çok sıcak. Ali Aras buldu Meryem. Meryem. Meryem ne yapayım Meryem? Meryem ne yapalım? Sen kaybettin ben. Ay! Meryem'in üstüne atladın. Ali Aras ya. Hep kazandın, hep Meryem'in üstüne atladın. Tamam Meryem. Meryem bak kardeşin seni sakinleştirmeye çalışıyor. Meryem. Meryem. Ama sen bulamadın, ne yapalım? Ali Aras ya. Hepsini sen buldun Ali Aras ya. Niye öyle yaptın? Meryem.
Meryem kalk hadi Meryem. Meryem hadi Meryem. Kızım hadi. Meryem bak orada bir labirent var. Gel bakalım içinde neler varmış bakalım Meryem. Ay dur kaçma, sana yetişemiyorum dur. Dur Meryem. Dur dur dur. Meryem çık oraya çık. Çık bunlar ata ata geç. Ay kızım çarpacaklar sana. Kızım çarpacaklar. Kaç kızım kaç. Kaç kurtar kendini. Kızım çek onları çek çek çek. Çek onları kızım çek. Çek. Çek bakalım Meryem. Meryem bu nasıl labirentmiş? Ay nasıl eğileceğim buradan? Ay nasıl geçeceğim Meryem? Düştün anneciğim düştün ya. Ben bunlara değip geçeceğim mecburen. Benim boyum çok uzun. Aa ben buradan nasıl geçeceğim? Ben böyle geçeceğim. Bitirdik kızım. Şimdi hangisine gitmek istersin? Yine mi starta geçtin? Ay hayır Meryem. Aa Meryem burası neymiş böyle? Gel gel bakalım neymiş Meryem. Oradan mı yapıyorsun? Gel gel burada bir şey var Meryem baksana merdiven. Meryem gel merdivene çıkalım gel. Gel baksana nereye gidiyormuş bu merdiven. Koş koş koş. Kızım merdivenden çık. Merdiven nereye gidiyormuş kızım? Hadi bakalım. Hadi Meryem bakayım. Nereye gideceksin oradan? Aa, tünelin içine girdin Meryem. Meryem merhaba. <laughs> Oradan nereye geçeceksin kızım? Meryem nereye gittin? Ali İmran sen de burada mısın anneciğim? Meryem. Aa Meryem düşüyordum. Buraya mı geldi? Labirent seni buraya mı getirdi kızım? Gel bakalım gel. Zıpla anneciğim zıpla. Zıpla. Bak kardeşin de orada. İstersen kardeşin yanına git. Ali İmran. Zıpla Ali İmran zıpla. Ay Ali Aras da geldi. Ali Aras sen nereden çıktın? Ali Aras siz de mi buradaydınız? Ali Aras siz de mi geldiniz oyun alanına? Efendim Meryem. Çok güzel anneciğim çok güzel. <laughs> Ali Aras düştün işte gördün mü? Wow Meryem ne kadar yükseğe zıplıyorsun. Ali Aras sen de çek karnına. Dizlerini karnına çek daha çok zıplarsın. Bak Meryem'e ne kadar güzel zıplıyor. <laughs> Ay Ali İmran düşüyor ya. <laughs> Ay Aliş düştün. Ali. Ay ben de düştüm ya içine düştüm. Ali Aras içine düştüm seni kurtaracağım diye. Efendim. Ali Aras Meryem'in ayakkabısını getirsene. Nereye gidiyorsun? Ali Aras buraya getir ayakkabıyı. Ali Aras Meryem sana çok kızar. Ali Aras hayır hayır oraya gitmek yok. Arabalar geliyor. Şu tarafa doğru. Ali Aras ver. Ali Aras ver kaçma. Kaçma Ali Aras kaçma. Ali Aras seni yakalayacağım. Ya Meryem ayakkabılarını Ali Aras aldı. Ali Aras versene ayakkabıyı. Ali Aras Meryem şimdi. Meryem bak Ali Aras'ın elinde. Ayakkabısız kaldın kızım bak Ali Aras'ın elinde. Koş al. Koş yakala.
Ali Aras niye böyle yapıyorsun Ali Aras? Ali Aras versene ayakkabıyı. Ali Aras bak Meryem sana çok kızıyor. Ali Aras ayakkabıyı verir misin lütfen? Kaçma ama Ali Aras kaçma. Ali Aras niye kaçıyorsun? Ver çabuk şu ayakkabıyı. Seni yaramaz çocuk. Ah! Ah! Vermiyor. Ali Aras versene. Ah! Ay aldı elimden. Aldı kaçıyor. Ali Aras. Ali Aras niye kaçıyorsun Meryem'in ayakkabısını alıp? Ali Aras. Ali Aras Meryem seni babasına şikayet edecek. Ali Aras hadi ver. Ver Meryem'in ayakkabısını. Hadi versene. Aa Meryem hala ayakkabısızsın. Ayakkabını vermiyor Ali Aras. Ay, yakala kızım yakala Ali Aras'ı, yakalarsan ayakkabını alabilirsin. Meryem koş. Koş ayakkabını alabilirsin. Koş yakala kızım kaçtı. Koş yakala. Yakala Ali Aras'ı yakala. Şuraya gitti şuraya şuradan gitti. Şuradan gitti. Koş. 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 Ona çok büyük bir ceza vereceğim ben. Ona çok büyük bir ceza vereceğim. Niye ayakkabısını alıyorsun Meryem'in? Ali Aras versene Meryem'in ayakkabısını. Ali Aras Meryem'in ayakkabısını ver yoksa sana çok kötü ceza vereceğim. Ali Aras çok ayıp. Ali Aras sana çok büyük ceza var. Ali Aras niye böyle yapıyorsun Ali Aras? Ali Aras sana çok büyük ceza vereceğim. Senin yüzünden ayak yalın geziyor. Sen ben bebeği tutayım.
Hadi aldı. Meryem aldı.
Ali Aras sana çok kötü ceza vereceğim. Niye Meryem'in ayakkabısını alıp kaçıyorsun? Bir daha böyle bir şey yapma. Meryem. Meryem bu sefer ayakkabım benim elimde kaldı kızım. Ayakkabını alsana. Meryem. Meryem gel ayakkabını giydireceğim kızım. Kızım ayağına cam batar bir şey olur kızım. Meryem ayağına şimdi cam batacak anneciğim.